Resmen al Gucci terlik sen dinle diye şarkı yapılmış abi. Tam benim çayım ya bu arada. Ben bunu dinlerim. Harika. Çok sevdim lan. Bu çok Vallahi güzel şarkı. Vallahi çok güzel şarkı. Tabağımda var şimdi köfte ve mısır. Hiçbir şeyim yok, bu bir önceki kısım. Beni kim durduracak, tüm kafesleri kırdım. Bu aralar harbi aklımda sürekli No Off Season çalıyor arkadaşlar. Arada sırada böyle video başlarında size de bu şarkıyı dinliyorum şu aralar falan diye hatırlatıyorum. Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Her hafta olduğu gibi bu haftada sizlerle beraber Türkiye piyasasında Türk mutfağından çıkan şarkılara yine birlikte bakıyoruz. Eğer ben de şarkı çıkartıyorum, Türk mutfağında benim de yerim olsun diyorsan nereden göndereceğini şarkılarını biliyorsun. Eğer hazırsanız hiç beklemeden birlikte videoya geçelim. Hiç şüphesiz son zamanlarda en çok beklenen şarkılardan bir tanesi Wegh'in on altı yirmi dört şarkısıydı. Yalan yok, ben de kesitini gördüm ve gerçekten çok beğenmiştim. Geçmişte Wegh'le arada sırada frekansımızın tutmadığı şarkılar oluyordu ama bu şarkı cidden çok güzeldi ya. Muhtemelen dinlediğim kesiti duyacağım. O yüzden önceden yorumumu yaptım ben. Hiç de duymamış gibi aa ilk defa dinliyorum da yapamayız, evet.
on altı iken iki tane piçten tornavida yemiş, yalpalamış tek başına tek bir camış, kalamışı kurcalamış. On yedide kavga etmiş, lavuğun üçte çocuğu varmış, sonradan öğrenmiş, kulak kanamış ve kalkamamış.
Kanaldaki herkes bunu biliyor. King Von'u çok seviyorum. Onun hikaye anlatışını seviyorum. Bu şarkıda tam anlamıyla aynı o tarz bence. Storytelling'i de çok sevdim. Wegh'in ses tonunu da çok sevdim. Liriklerini de çok sevdim. Beat'i tam onun beat'i. Bu beat'in üzerine çok güzel hikaye de anlatılır. Çok güzel bir sentez olmuş. Devam edelim.
Saygımı hak etmeyen insanlara göstermişim. Büyüyorum, yalan hikayelerine yol verdim. Hiçbir şey yokken bile milyonlukmuşum. Farkına geç vardım, sıkıntısız yaşamakken tek derdim.
Milyonlukmuşum derken kendine değer biçmesi, hak etmeyen insanlara saygımı vermişim gibisinden gerçek sözleri tükürmesi falan. Benim için on üzerinden on bir parça bu. Kendin açıp dinler misin? Hani arada sırada diyorum ya, ben dinlemem ama güzel şarkı. Ben dinlerim ve güzel şarkı. Benim çayım. Çok güzel ya. Piyasadan aslında yani benim almak istediğim veya piyasada görmek istediğim şarkılar tam bu minvalde. Bu şarkıya direkt saygı duyulması lazım. Murda ve Motive'nin Surf şarkısı çıktı. Dün rüyamda Motive'yi gördüm. Motive, ben Amerika'daydık. Ati vardı. Çok ilginç bir şeydi. Motive en yakın arkadaşımı vuruyordu falan benim. Yaptığım eleştirilere sinirlenip falan ben şok oluyordum. Ya Motive diyordum, ben sana karşı kötü hissetmiyorum falan, bunları açıklamak istiyordum falan. Yok abi, dinlemiyordu. Bir tane tramvay yoldan çıkıyordu böyle bizi ezecek. Benim ayaklarım gitmiyordu. Böyle kaçamıyordum falan. Ati diyordum tutsana beni çek. Ati tutup çekiyordu beni. Diyordum vallahi hayatımı kurtardım. Çok değişik bir rüyaydı. Dün gerçekten çok değişik bir rüya gördüm. Motive'ye kötü yorum yapmayalım o zaman ya. Bu bana bir uyarı olsun.
Peşindeyim serseri gibi I need your kitty kitty cat. Yeah. Love language baby diller.
Kafanı yasla bana dilen.
Yorum yapmak istemiyorum ya Murda kısmına. Motive kısmı varsa eğer onu da bir dinlemek isterim.
yirmi senede koskoca kadavra. İstanbul Beyoğlu yanım Galata. Aklımda para var, aklım havada. Savana denizde, havada, karada.
Söylediği şeyler delivery on point. Çok mantıklı sözler. Hayat dersine gerek yok. Güzel bir vibe. Hayır, rüyamda arkadaşımı vurduğun için değil Motive. Gerçekten de güzel işler yapıyor. Takdir de ediyoruz. Bu yorumu ben Turan'ın Yas Marina şarkısında da yapmıştım. Eğer her hafta düzenli takip ediyorsanız bu videoları belki hatırlıyorsunuzdur. Tam olarak bir Kaliforniya vibe'ı veriyordu bu şarkılar bana. O sahil, palmiyeler falan okuyuşlar. Altyapı tam öyleydi yani bence. Ben bu şarkıların mesela havasını seviyorum. Yalan yok. Benim çayımdır. Azure Wrath, Ahiyan Mavi Boncuk şarkısı. Buna özellikle bakmak istiyorum. Azure'yi seviyorum ama pozitif ayrımcılık yok. Azure'yi ne kadar çok sevsem de onun şarkıları mesela tam benim dinlediğim tarz olmadığı için hiç yakınlaşamadık. Ama onu bu postta görmekten mutlu oldum açıkçası. Dinleyelim bakalım.
Dışında Mavi boncuk kimdi? Benden sevgi bekle.
Real life, real life, real life.
Sonra siktir git ya, hadi siktir git.
Okay.
Şöyle Azure her zamanki Azure. Ahiyan'dan da aslında her zamanki Ahiyan havasını alıyorsunuz ama onu böyle bir farklı altyapıda görünce farklı bana gelmiyordur herhalde sadece. Kora'da kıyafet deneme sahnesi vardı. Bu biraz çok seksi olmuş bence. Seksi, değiş falan diyor ya. Azure'nin şarkıları da öyle. Fazla seksi geliyor bana. Çok fütüristik, tamam mı? Ben boomer adamım. Ben biraz daha eski kafalı adamım. Bunu artık kabul ediyorum. Üstüme bir zırh gibi giyiyorum. Bu tarz şarkılar benim çayım olmadığı için de onun güzelliğine kötülüğüne değil sadece müzikal kısmına yorum yapabilirim. Hem altyapısı hem ses teknikleri falan olsun belli bir kalibrenin üstünde olduğunu bize gösteriyor o da. Batuflex BOYNA GALAVA. Batuflex'in ilk şarkısına baktığım zamanları bilirim. Hey gide hey be, zaman nasıl geçiyor ya.
Bahsedilir bu masada tonla para. Tam olur anne nereden geldi diye sorma bana. Oynuyorum her saat binlerce dolarla. G-Class siyah kasa boyna galava.
Havası bu arada bu şarkının da güzel gidiyor ha. Benim o hiç sevmediğim şarkı tipinden değil bu da. Düz drill değil, kalın vokal bir şarkı falan. Havalı aslında aynen.
Kadar konuşuyorsun söyle ne yaptın? Senin gözü kavalı, ben anneme ev aldım. Max otuz saniye dinlemiyorum devamını. Gangster değil de olabilirsin bir ev hanımı.
Güzel. Batuflex'in de ben şusunu seviyorum. Sevdiğim tarzda yapsın, sevmediğim tarzda yapsın. Kendi sevdiği tarzda yapıyor zaten şarkılarını. Ama şarkılarında şuna her zaman saygı duyuyorum. Gerçek şarkı sözleri. Saçmalık anlatmıyor. Milleti uyuşturacak, kafasını boşaltacak falan yani. Geçiştirecek şeyler değil. Anlattığı şeylere ben seviyorum.
Batuflex tipsiz şarkıları çöpten farksız. E niye telefonumda var mesajın cevap? Çekin hep TikTok konuşun sik sok para gelir tik tak silahım tik lak. Bahsedilir bu masada tonla para.
Gökalaf falan da çok güzel bir hava katmış ya arkaya. Çok güzel duruyor. Benim en sevdiğim kısmı bu kısmı oldu bu arada. Güzel şarkı lan. Respect. A-Bacchus, Kamufle, Kanlı Karnaval.
Yanar yanar söner sokakta lambalar.
Evet, çok erken kestim ama direkt başlangıcında şu havayı aldınız mı bak?
Bu şarkıyı yaptırdığında bu şarkıların ben havasını seviyorum.
Zaman zaman derinleşir şu kaygılar, İçimde kaynıyor bu kanlı karnaval.
Ya bu çık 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 hi-hat'leri falan bana eski hissettirdi. O yüzden o nostaljik bir his uyandırdığı için ben de otomatik böyle biraz güzel geliyor yani. Bunu yalan söyleyemeyeceğim.
Ruh halim aranızdan iyice soyutlanır. Sizinle hayli farklı benim boyutlarım. Bir gün neşeyle geçer, bir gün somurtkanım.
Çok güzel. Resmen benimle konuşuyor yani şu anda. Bence bir sanatçının bunu yapması gerçekten de çok önemli ya. Ulaşabiliyor mu dinleyiciye? Dinleyiciyle sanki bağlantı kuruyormuş gibi hissettirebiliyor mu? Ben bu şarkıyı dinlerken belki de bu hafta çıkan şarkılar arasında en çok mesela bu şarkıyla hissettim onu. Çok güzel. Artı saygı. Ama Uzan Gibi şarkısına da bir bakalım beraber. Albümde mi ilk duysam? Yok ya, duyacağım. Valla canım istiyor, duyacağım ya.
Ayaktayım dedi, lütfen uzan dedim. Şu ara starım motor olabileceğim Uzan gibi. Gece düzenledim gençlik partisini, şirketlere imza attım bebek bu bir Lozan gibi.
Bu şarkıyı tek başıma dinlesem başından sonuna kadar durdurmam bu arada. Dinlerken devamlılığı sağlıyor bence. Bunu kesmek istemiyorum. Ama telif yememesi için kesmek zorundayım.
Hayranlara küfür ettim bro, güven Ozan gibi.
Ben sana soruyor muyum kimi sikiyorsun?
Daha çok kusar gibi, mermiler antidepresan, tabancam Prozac gibi.
Kesilen sample'a gelsen dalayarak ben sana soruyor muyum? Çok güzel ya. Ben böyle ayrıntıları çok severim. Ege'nin albüm kapağı da çok güzel bu arada ya. Uzan Gibi. Harika. Tam Star T V logosuna falan benziyor. Renkler menkler. Bu albümü çok keyifle dinleyeceğim ya. Çok güzel. Şehinşah, Anıl Piyancı da bu depremzedelere destek amaçlı albümlerini de çıkartmışlar. Burada tam da bir gün oldu geçeli. Yok. Bu konuda söyleyecek bir şeyim yok ya. Bu konuda benim kelimeler bitik. Twitter'da şey görmüştüm ama biraz Anıl Piyancı'nın sözlerinin eleştirildiğini falan gördüm. Bir bakacağım.
Patron olmuş medya şirketine kekonun biri. Ne rapten anlar ne de rapçiden o kekonun biri. Eskiden yönetirdi piyasayı bunun gibiler.
Bir de aa. Bu arada Anıl Piyancı'nın bu okuduğu kısım taş gibi bir rap yani. Muhtemelen bu şarkı nezdinde eleştiriler almamıştır da patron olmuş şirketine Keko'nun biri falan deyince ooo, hardcore mu? Hardcore albüm mü yoksa?
Sistem antik istila, yıllarca ettik intina. Yıkmakla geçti ön yargıları, kavga verdik ihtiyar. Müzikle aldık intikam arabesk sample'larında. Bayrağım simsiyah yazar üstünde.
Abi beat de çok güzel. Beat'in verdiği hava da çok güzel. Şehinşah'ın falan da genel olarak sevilen noktalarından bir tanesi o yaptığı eleştirel şarkıları. Sanatçı dediğin halkın söyleyemediklerini söylemeli. Geçen gün, dün akşam hatta Erşan Kuneri falan da izliyorduk. Orada da bu laf geçmişti. Oo çok güzel lan. Oğlum buna da ayrı bakmak lazım biliyor musunuz? Vallahi buna da ayrı bakmak lazım. Taş gibi rap. Ben çok sevdim bu arada bu şarkıyı. Harika. Joker aspi Zizzy Demem Eyvallah.
Yanımda kardeşlerle gang. Oluruz kralına denk.
Suratımda black maskem, kapa Glock emniyet. Şarjör doldu, mermi hep dolu gibi yağdı kafiye.
Abi drill şarkılar genel olarak benim çayım değil bu arada. Vallahi yalan yok. Joker'in şarkı çıkarttığı haftalarda benim tepkilere bakarsanız böyle Joker'in şarkıları sevdiğimi de görürsünüz ama ben bu şarkıyı sevmedim. Türünden dolayı, janrasından dolayı beni açmadı abi. Ben sevmiyorum bunu. Bunu sevmiyorum. Abi bu arada bakmıyordum. Videoda çok uzun oldu sanki ama Kozmos Hiçbir Şeyin Tadı şarkısı böyle geçerken denk geldi. Çok güzel geldi lan.
Yalnız kalmam lazım. Kaybettim elimde ne varsa. Düştüm çaptan resmen derdim devasa. Bulamam civarda bir taksi ne yapsam.
Abi çok güzel, okuyuş da çok güzel, altyapı da çok güzel. Ama bu şarkı dediğim gibi tam benim çayım ya bu arada. Ben bunu dinlerim. Bu çok güzel şarkı. Vallahi çok güzel şarkı.
Benim sarhoşluğuma gördüm şeytanı gözlerinde. Çekip gitmem şart, bana öyle bakma.
Resmen al Gucci terlik sen dinle diye şarkı yapılmış abi. Harika. Çok sevdim lan. Vallahi genel olarak isimlere baktığımda bunu da dinleyeceğim, bunu dinleyeceğim falan diye seçerken bu şarkıyı geçerken duydum. Bu hafta çok güzel şarkılar çıktı. Genel olarak keyif aldığım şarkılar, albüm çıktı bir sürü. Abi Türkçe rapte çatır çatır albümler de görüyoruz. Bu benim çok hoşuma gidiyor ve dinlenecek albümler. Ege'nin albümü çok güzel. Şehinşah'la Anıl Piyancı'nın albümü çok güzel duruyor abi. Hepsine bakmak istiyorum. Hepsine video çekmek istiyorum. Bir gün yirmi dört saat yetmiyor ya. Günde iki tane video atmam lazım benim. Bu videoyu hemen size ulaştırayım. Yorumlar kısmında bana biraz yardımcı olacaksınız arkadaşlar. Şunu çek, bunu çek, bunu istiyoruz, bunu istiyoruz. Valla ben de çekmek istiyorum. Böyle içimden geldiğini ben de yapıyorum biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala destek olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için sizin destekleriniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was seventeen on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Yeah, but I'm I was thinking busy, yeah.